Bu hafta da deplasmana gideceğiz. Ee, rakibimiz Beşiktaş. Ee, bu akşam Borussia Dortmund maçını da seyredeceğiz. Onlarda da eksik oyuncu var. Bizde de eksik oyuncu var. Ama kadro derinliğine baktığın zaman e, geçen sene hem milli takımda hem de kendi takımlarında çok başarılı performans çizip Beşiktaş'a transfer olup kulübede bekleyen oyuncu grupları var. Dolayısıyla e, bizi zor bir maç bekliyor. Hedeflediğimiz ilk devreyi e, iyi bir yerde bitirmek istediğimiz ve puanlar almak istediğimiz maçlar var. Dolayısıyla e, heyecan devam ediyor. Bütün bunları da göz önünde bulundurduğumuzda maksimum puanları alıp ikinci yarıya da iyi bir başlangıç yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla şu anda durum bundan ibaret.
Teşekkür ederim.
Soru.
Soru var.